Şimdi Efendimizin bu namütenahi sırrını bilirken bütün dinlerden farklı olarak Allah inancında bizim herkesten farklı olmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz her millet kendine göre, her kavim kendine göre, her din kendine göre Allah'a inanmış, yorum yapmış, ibadet etmiş. Bazısı putun içine koymuş, bazısı da kendisini put yapmış, kendi içine koymuş. Allah bunların hiçbirisi değil. Allah her kainatın noktasında var olan, fakat kainatın her bir noktası Allah olmayan bir sistemin temsilcisi. Bizim içimizde dışımızda her tarafımızda Allah var. Ama biz Allah değiliz. Havada dolaşan moleküllerin her bir atomunda Allah var. Ama onların hiçbirisi Allah değil. Bunu böyle bildiğimiz takdirde Allah'tan bir şey gizlemek mümkün olmadığı gibi hele İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn'deki sahtekarlığımızı yorum yapmamız mümkün değil. Allah'ın görmez tarafından yok ki bu. Mümkün değil ki o senden evvel görüyor. Cenab-ı Hakk'ın İslam Sure-i İhlas'ta anlattı. İslam'da kendisini Sure-i İhlas'ta anlatış şeklindeki en önemli hususiyet budur. Size sizden önce mukaddemdir. Sizden öncedir. Ve kaderi de bu yüzden anlayamıyoruz biz. Cenab-ı Hak senin durup dururken tık diyor burada İstanbul'a gitsene diyor sen. Sen kalkıyorsun, ben bir İstanbul'a gideceğim. Yolda diyelim ki bir trafik kazası geçirdin. Yaralandın falan, arkadaşın gidiyor. Adam diyor ki keşke gelmeseydim yahu diyor. Kafama koydum İstanbul diye diyor. Kim koydurdu şaşkın? Senden evvel senin kaza falan hepsi ayarlandı. Sen kendi kendine ben İstanbul'a gideceğim dedim zannediyorsun. Çünkü Allah'ı karşına koymuşsun ya göklere koymuşsun, orada kabul ediyorsun. Böyle bir şey yok. Kainatta Cenab-ı Hakk'ın kendi muradından, kendi havl ve kavl sisteminden başka hiçbir sistem yok. Sistemi getirdiği zaman şirke düşersin. Yok böyle bir sistem. İşte Cenab-ı Hakk'ın bu her yanda olan varlığını idrak ederken Cenab-ı Hakk'ın bir özel şifresini hiç unutmayacağız. Bir, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bir de ezan. Demek ki Allah kendi isminin yanında mutlaka Efendimizin ismini, sevgilisinin ismini istiyor. Binaenaleyh Allah nasıl her an, her zerratta tecellisiyle varsa, Fahri Kainat Efendimiz alem-i cemale intikal ettiği andan itibaren her zerratta Allah'ın hizmetinde ve ona aynelik yapmaktadır. Her an nerede Allah var? Efendimiz oradadır. Allah kendini seyretmek için bir ayna olarak yaratmıştır ve o ayna ara sıra çekilsin, ara sıra konsun olmaz.
Allah Allah'lığının güzelliğini, zevkini, ihtişamını Muhammed aynasında seyrettiği için her an o ayna Allah'ın karşısındadır. İşte bizim yeryüzündeki insan olarak tecelli eden hadiseler karşısında hep bileceğiz ki nerede Allah var? Mutlaka Efendimiz orada ayna tutmaktadır Allah. Bunu böyle bilmedikçe fari kainata iman olmaz. Bundan dolayıdır ki Efendimizin lütfu keremi sayesinde gönlümüzde iman ancak o ilahi aynanın sahibiyle aramızda bir tel bağı olursa olur. Aksi takdirde Allah kim, biz kimiz? Şeytan kendi kendine Allah'ı tanımak istedi. Ne oldu? Eline yüzüne bulaştırdı. Bakınız şeytan hakkında Cenab-ı Hak Yüce Kitabında buyurur ki ben Adem'e secde edin dedim meleklere. Melekler secde etti. Şeytan etmedi. Bunu iyi dinleyin, unutmayın bunu. Şeytanın en önemli noktası budur. Şeytan secde etmedi. Bazıları ayetin aşağı kısmını unutuyorlar. O zaten kafirlerdendi diyor Allah. Bakınız. Zaten kafirlerdendi. Ne demek bu? Şeytan Adem'e secde emri gelmeden evvel de kafirmiş. Peki nasıl meleklerin hocasıydı? Meleklerin hocasıydı. Çünkü şeytan melek değildir. Cin taifesindendir. Meleklerin hocasıydı. Ama kafirlerden de diyor Allah. Gerçi Adem'e secde etmedi ama zaten kafir diyor. Nereden çıkıyor şeytanın kafirliği? Feridun der ki şeytana kızıyorsunuz ama senin bir türlü Allah diyemediğin, Allah'a inandığı için Adem'e secde etmedi diyor. Senin Allah'tan haberin yok. Adam Allah'a secde etmem demedi ki. Allah eğer deseydi ki bana secde et ey şeytan deyip de şeytan secde etmeseydi tamam aşağı bizimle beraber olmuş olurdu. Allah'tan haberimiz yok, bundan haberimiz yok dedi. Ama şeytan Allah diyor ki ben yalnız sana secde ederim diyor. Adem'e secde etmem diyor. Ne oldu Allah'ı tanıdı da? Buradaki hikmet şudur. Şeytan kendinde benlik görüyordu. Siz de benliğe düştüğünüz zaman bilin ki şeytanla kol kolasınız. Cenab-ı Hakk'ın şeytanın daha evvel kafirlerden de demesinin sebebi şeytan daha evvel kendinde benlik görüyordu. Ben meleklerin hocasıyım diyor. Sen meleklerin hocası değildin aşaşkın. Cenab-ı Hak seni yarattı ve meleklere mesajı senin fizik yapından veriyordu. Bir kompütürün kalkıp da başındaki ustası bir hesap yaptıktan sonra ben amma güzel hesap yapıyorum demesi ne kadar manyaklıksa bir insanın da Cenab-ı Hakk'ın tecellisinden sonra şeytanla dahi ben bunu şöyle öğrettim, böyle okuttum demesi aynen kompütürün ben yaptım demesine benzer. Her şey Cenab-ı Hakk'ın sırrında, tasarrufunda, emrindedir. Bizim kulluk vazifemiz o emirlere karşı suyun üstündeki saman çöpü gibi kendimizi salıvermek, ona ivazsız, garezsiz teslim olmak.
Hazreti Geylani diyor ki şeytan bahçesinde oynamayın. O sizin kan davalınızdır. Siz Allah'a teslim olun. Allah'a teslim olduğunuz İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn sırrı içerisinde yaşadığınız müddetçe şeytan yok. Siz ve Allah varsınız. Ama bir an için ben de benim dedim mi şeytan kolunda. Sana yaptırmayacağı manyaklık yoktur. Her zaman söylerim arkadaşlarıma, duymayanlar da duysun. Adam birisi sabah namazına bir türlü kalkamamış. Günün birinde üzülüyor, sabahleyin kalkıyor. Yine kalkamadım, lanet olsun ben nasıl Müslümanım falan derken üç dört gün sonra Şeyh Efendi geliyor başında sarığıyla, elinde tesbihine. Kalk diyor, sabah namazı okunuyor. Kalk, silkeliyor adamı. Kalkıyor, sabah namazına gidiyor. Ertesi gün yine, ertesi gün yine adam diyor ki gideyim şeyhime bitireyim, teşekkür edeyim bari diyor. Benim namazıma bile rahatsız oldu adam diyor, kalkıyor oradan yürüyor beni uyandırıyor diyor. Şey de diyelim ki Konya'da. Gitmiş Şeyh Efendi huzura gitmiş. Allah bilir bir hadi hediye götürdü, peynirini, meynirini falan. Şeyh Efendi size zahmet veriyoruz, biz namaza kalkamıyoruz. O yükü de senin sırtına sardık falan. Yok diyor, ben seni kaldırmadım. Ama demek ki senin bir koruyucun var. Öğreneyim bakayım mana aleminde. Bu gece rüyada bir istihareye yatayım. Senin koruyucun kimmiş öğreneyim. Sabah namazından sonra dört gözle bakıyor o mürit. Şey kahkahayla gülüyor. İslamiyet'te pek kahkahayla gülünmez de. Bitiyor şey gülmekte. Ne oldu şey mi? Allah canını almasın. Şeytanmış lan o diyor. Seni kaldıran sabah namazına diyor. Allah Allah nasıl oldu diyorlar. Diğerleri de şeytan insan sabah namazına. Tabii diyor. Şeytana sordum niye kaldırdın dedim diyor. Adam sabah namazına kalkamadığı için o kadar müteessir ki Allah'a karşı kendisini o kadar suçlu hissediyor ki kendisinin adam olmadığına o kadar inandı ki az kalsın hakiki mümin oluyordu adam demiş. Kaldırdım da kurtardık demiş herif, tekrar gitti inkara demiş. Ben yaptım diyor çünkü o zaman. Ben yaptım diyor o zaman. Onun için şeytan deyip geçmeyin. Öyle şeytan elinde dolaşacak. Yine bir şeytan hikayesi daha rast geldi. Şeytan gidiyormuş elinde bir sürü yular. Bizim saf bir vatandaş da demiş ki bunlar ne demiş, sen kimsin? Ben şeytanım, bu yularla bunlar demiş adamları istediğim istikamete takarım. Kimisi çengelli, kimisi acıtanlı, kimisi elektronik, kimisi düz yular filan. Merak etmiş bu kadar çeşitli yuvarlar. Benimki nerede? Sen kimsin, sana yulara ne lüzum var lan? Sen zaten bizim bahçede oturuyorsun. Bu ciddi adamlara, alimlere, zahitlere, zakirlere, sabaha kadar zikreden adam, sabaha kadar Allah diyen adamadır bunlar demiş bu gemle. Sana bir şey lüzum yok, sen bizi bahçede oturuyorsun dedi. Onun için benlik dediğimiz nesne bizim kendi iç dünyamızda işte İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaînimizi kıran haindir. Bu ihanetten kurtulursak İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'i rıvasız karassız yaparsın. Aman ya Rabbi ben kulum. Yalnız sana kulluk yaparım. Öyle biliyormuşum, ediyormuşum, ibadet yapıyormuşum. Aklım fazlaymış, hünerim çokmuş. Sen kerem buyurmuşsun, olmuş. Ben kimim? Dediği zaman ne oluyor? Sırrı Muhammediye dördüncü ayetinden Fatiha'nın nesani sırrına yaklaşmış oluyor. Yaklaştığı zaman da Cenab-ı Hak düğmeye basıyor. Sırat-ı müstakime hidayet ediyor. Çünkü beşinci ayette ne diyor? Ne diyoruz güya? Efendimiz söylüyor. Fatiha Efendimiz tarafından okunur. Biz cemaatte kılarken de, kendi başımıza kılarken de Efendimiz adına Fatiha'yı tekrar ederiz. Efendimiz, Fatiha Efendimiz'e has bir sırdır. Çünkü biz biliyor muyuz ki İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn diyoruz. Biz sırat-ı müstakim bile Allah'a dedik ki şimdi biz İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn dedik. Yani yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım diler dedik. Peki tamam kabul ettim, hakikaten saf kulmuşum. Kabul ettim. Ne istiyorsun öyle deyince ne deriz biz? Kim bilir sırat-ı müstakimin ne olduğunu da Allah'tan sırat-ı müstakim istiyor. Biz Fatiha'da bizi sırat-ı müstakime hidayet eyle diyoruz. Kim bilir sırat-ı müstakimi kim gördü? Nasıl gidilir? Biliyor muyuz? Efendimiz istiyor bizim adımıza. Bu kul bizdendir ya Rabbi. Bunu sırat-ı müstakime hidayet eyle diyor. İhtina sırat-ı müstakim demek o demek. Sure-i Kevser'i öğrenen Müslüman olur. Öğrenmeyen adam da elli milyon çeşit uydurma kitap okursa hiçbir şey olmaz. Bildiğini de dağıtır.